Mad liberator, death operator, rock the data.
Eskisi gibi değilim bir bilsen, tanır mısın beni bir görsen. Yalnız kalmam beni silsen, geriye dönsen.
Benim adımlarım bu karda yüz ve bin kurum. Ucuz romanlar okuyorsun ve ben de gülüyorum. Uyum da kurmuyor yeni sabahlar olsa. Sürekli kontra, yalnız defansta. Olmaz olsun, rüyada gördüğünde kal. Bu eğimin dibinde bitmez öyle tantanan. Yarından daha değerli hiçbir şey de yok şu an. Ortalar güzel, kayra sade ıskala. Ben ne yaptım böyle?
Kalacak yüzün var mı? Diye diye tıkandım. Sevgilim nerede kaldın?
İçimde avaz avaz yan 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 benimle uzun yola gider gibi bakma öyle yüzüme, aman can cazım etme.
Yolunu gözlediğim zamanları, gözlerine baka baka anlattığım yalanları hatırla. Bitmeyecek bir sevdaya yelken açmıştık. Sense bir başkasının da.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep.
Tam göğsünüzün ortasında bir yeriniz acıyacak. Evinizin sizi içine sığdıramayacak kadar dar olduğunu fark edeceksiniz. Sokağa fırlayacaksınız. Sokaklar da dar gelecek. Tıpkı vücudunuzun yüreğinize dar geldiği gibi.
Da ölmek mi?
Şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Uçurtma uçurttum, kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Eskisi gibi değilim bir bilsen. Tanır mısın beni bir görsen? Yalnız kalmam beni silsen. Geriye dönsen de seni sevmem. Neler çektiğini bir görsen. Değişmez hiçbir şey cidden.
Yunus Emre anladı. Anladı Yunus Emre. Marcus Tali anladı. Bittim ben diyor. Bittim. Göreceğiz kırmızı kartı. Yandık diyor. Yapma be hocam diyor. Yapma.
Şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum.
Seninki palavrayla mixlenen bir şarkı. Süslü cümleler beni hiç etkilemez tatlım. Durdurdum kalbimi, bu mutluluğun şartı. Bazen ekmek almak için kredi kartı. Bilmiyorum dün gece ben hangi evde kaldım. Doktor söyle, bende biraz umut var mı? İki seansta kapıyı pis yüzüne çarptım. 300 milyon lira şişe viski sarmaldı. Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezi.
Ve bazen erkekler en mutsuz anlarında susarlar. Ve bu onların aslında en yüksek, en kuvvetli çığlığıdır. Kimse anlamadığı için ancak susarak anlatırlar kalp kırıklıklarını. Böyle erkekler gördüğünüz zaman onlara sarılın.
Güvenli dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler biledir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım, boş yere tabi. Sen kaldın içimde bir yerdesin, bir yerde. Sen kaldın içimde bir ben yandım.